Hayatımın en garip rebuild videolarından biri oldu. Başarılı olmayı hiç beklemiyordum. Takımda dört beş tane yetmişlik adam varken, yetmişli reytingli adam varken Şampiyonlar Ligi'nde finale kaldı. Hepinize merhaba, ben Arden. Bugün FIFA yirmi birde T F F birinci Lig'deki her takımdan bir oyuncu alarak rebuild yapacağız. Efsane konseptimiz devam ediyor. Daha önce zaten bu konseptte onlarca video yayınladım YouTube'da. Bakalım T F F birinci Lig'deki takımlarla nasıl olacak? Bilmeyenler için konsepti size hemen anlatmak istiyorum. iki bin yirmi bir yirmi iki sezonunda T F F birinci Lig'de mücadele eden bütün takımlardan birer oyuncu seçerek bir kadro oluşturuyoruz. Oluşturduğumuz bu kadroyu çarkla belirlediğimiz yerel ligde ve Şampiyonlar Ligi'nde başarıya taşımaya çalışıyoruz. Bu konseptin en önemli olayı en altta yazan madde. Yani sizin de kendi kadrolarınızı yorumlara yazmanız. Çünkü çok farklı kadrolar ortaya çıkıyor. Çok eğlenceli oluyor. Oyun ekranımıza geldik arkadaşlar. Şu anda Instagram hesabım da ekranlarda. Takip ederseniz çok mutlu etmiş olursunuz beni. Ee, güzel videolar, güzel şeyler paylaşıyorum orada da. Ayrıca Discord sunucumuzda FIFA yirmi bir hediye ediyoruz. Önümüzdeki ay yani Eylül sonunda da FIFA yirmi iki hediye edeceğiz. Haberiniz olsun. Oraya da gelebilirsiniz. Şimdi dostlar, ilk takımımız Adana Spor. Ben buraya not almak için defterimi yanıma getirdim. Bütün seçtiğimiz oyuncuları not alacağım. Abi kimi alabilirim buradan düşünüyorum. Bence genç oyunculara yönelmemiz lazım. Hani böyle potansiyeli olabilecek adamlar. Bak mesela bu Aksu güzel bir orta saha ama bilemedim yani. Tete tanıdık bir isim. yirmi dört yaşında. Belki potansiyeli de olabilir. Tete Süper Lig'de hangi takımda oynuyordu ya? Bir yerde oynuyordu bu adam. Devam ediyorum. Altın Ordu'ya geldim. Altın Ordu Rebuild videosu yapmıştık kanalımda daha önce. Onu da izlemeyi unutmayın arkadaşlar. Harika bir rebuild'ti. Altyapıyla falan yapmıştık. Ben buradan Burak İnce'yi alacağım. Çünkü o videoda çok gelişmişti. Bence bizim videomuzda da gelişebilir Burak İnce. Balıkesir Spor. Bu arada arkadaşlar T F F birinci Lig takımlarının taraftarlarını yorumlara bekliyorum. Hanginiz hangi takımı tutuyorsunuz yorumlara yazın. Şimdi Balıkesir Spor'dan kimi alsak? Bir kere sağ tarafta Bilalli var. altmış üç rating, on dokuz yaşında. Güzel bir seçenek olabilir bizim için. Bilalli'yi alabiliriz ya. Ben Bilalli'yi alacağım ya. Vallahi Bilalli'yi alacağım. Bandırma Spor'a geldik arkadaşlar. Bandırma Spor'dan kimi alsak diye bakıyorum. Yani hep otuz üç yaşında adamlar var ya. Dur bakayım kimi alabiliriz. yirmi bir yaşında Kenny var, Santrfor. Kenny bize uyar. altmış dört rating, gel. Erzurum Spor. Erzurum'dan kimi alalım abi? Mustafa Yumlu var, stoper. Mustafa Yumlu da yani tam bir Fenerbahçe düşmanıdır. Fenerbahçe formasının üzerine mi basmıştı, ne yapmıştı? Öyle bir hareketi vardı. O yüzden onu da çok sevmem yani. O da beni çok severdi zaten. Karakullukçu var buradan. Uğur abiye selam yollamış olalım. Uğur Karakullukçu'ya selam yollamış olalım buradan. Ya ben şimdi kardeşi alacağım. yirmi üç yaşında altmış ratinglik stoper. Kardeşi alalım. Olan ara ne? Yok tamam, kardeşi alıyorum. Bolu Spor. Bolu'da kim var abi?
Bolu'da da yine altmış reytingli adamlar var ha. Bolu'ya bak. Kalecisi Selmani yirmi iki yaşında. Oo yani güzel. Sol bek Dursun var yirmi iki. Aa bu Trabzon'da oynuyordu. Çocuğu alabiliriz. altmış beş rating. yirmi iki yaşında Dursun'u alacağım. Ben Dursun'u alıyorum. Bursa Spor'a geldik. İşte buradan bir Wonderkid almamız lazım. Çok yüksek reytingli birini almamız lazım. Bu arada transferler tam yapılmamış. Burak Kapacak burada ama onu almayacağız, merak etmeyin. Onu Fener'de diye sayıyoruz. Bence Dadak Deniz'i almamız lazım kaleye. Değil mi? Dadak Deniz gider. Daha iyi bir kaleci yoktur. Ya Batuhan Kör de çok iyi ama Dadak Deniz de çok iyi. İsmail çok çalışın da reytingi hep artıyor. Chat'ten Batuhan Kör yazanlar var. Tamam, Batuhan Kör'ü alıyorum. Santrfor'a daha birini almayız. Batuhan Kör gelsin. Denizli Spor. Denizli'de kim var abi? Geçen sezon bizim ligdeydi biliyorsunuz Denizli. Ee, burada baktığımız zaman Sünger diyor. Aksungur elli rating. Yasin var. Santrfor var Tuşa. Yalçın diyor kaleci elli dört. Ne yapsak? elli sekizlik Özkal var stoper. Aa sağ bek var altmış dörtlük Özdemir, onu alalım. Hem sol bek de oynuyor, tamam. Oğlum kaleciyi nereden alacağız ya? Bu arada Eyüp Spor'a geldik arkadaşlar. Umut Bulut otuz sekiz yaşında. Burada hep yaşlı isimler var. Ya yaşlıları alırım ama çok da yanaşmak istemiyorum. Yaşlı alacağım tek bir topçu var. Birazdan göreceksiniz. Mert Öz yirmi iki yaşında. Bilmiyorum ki M D O Okyar var yirmi iki yaşında. O belki olabilir. Erencan Yardımcı var Samsunspor Galatasaraylı. Bağcı otuz iki yaşında. Oha bu adam nasıl otuz iki yaşında lan? Neyse ben şeyi alacağım bu arada M O'ya. Kozulucu'yu alacağım. En azından yirmi yedi yaşında. Belki iş yapar. Gençler Birliği. Aa Lua Lua burada lan. Lua Lua o Lua Lua mı? Hani bir ara vardı ya şeyde Karabük'teki. M N iki'de hatta Lua Lua'dan önceki santrforuydu Karabük'ün. Vay be. Bir dakika ben buradan kimi alacağım diye bakıyorum. Beriş Bek'i alabiliriz bence. Ama kaleci var. Oo kaleci yetmiş dört. Bunu alalım. Nord. Nel Nord. Sana ihtiyacımız var. Nordfeld. İstanbul Spor. İstanbul Spor'dan bakalım kimi alacağız arkadaşlar. Burada da Çaylak diye bir adam var. Sol bek, bunu alalım. Çaylak gel. Mini face'i tam yok ama yani bu adam normalde uzak doğulu değil. Normalde Türk ama işte o resim gelmemiş olabilir. Devam edelim. Şimdi Keçiören Gücü. Keçiören Gücü'nde kim var? Ben buradan stoper Keçelioğlu'nu alacağım ya. Stoper almamız lazım daha fazla. Kocaeli Spor'a geldik. Kocaeli Spor'lu çok taraftar olduğunu biliyorum. Aa oyun çöktü. Arkadaşlar şimdi burada takımın yedeklerine falan bakmaya çalışınca sıkıntı oluyor. O yüzden <laughs> yaşlara falan da bakamayacağız. Rating'e göre birini alacağız. Soldaki Turan'ı alabiliriz. Ne diyorsunuz? Ya da kaptan ya da ben Nizam'ı alacağım, altmış altı rating. Nizam gelsin. Çünkü girince oyun çöküyor arkadaşlar. Burada küçük bir hata var. Devam edelim. Ee, şimdi geldik Manisa F K. Manisa'dan kimi alalım arkadaşlar? Orgil buraya gelmiş. Bu eski Manisa değil değil mi? Vestel Manisa değil bu. Yeni Manisa. Ee, baktığımız zaman bak ofans orta saha Çalışkan var. Çalışkan'ı alalım mı? Çalışkan'ı alalım. Menemen Spor. Şimdi Menemen Spor'da kimi alacağız diye bakalım. Solda Muhammed var yirmi altı yaşında. Abi genç almamız lazım ki başarılı olalım. Öbür türlü Kesin başarısız olacağız çünkü. Hani başka yolumuz yok. Yaşlı alırsak kötü olacak. Şu çocuğu alsam öksüz. Gel abi. Gel, çok stoper aldık ama daha yüksek reytingli birini de alabiliriz, bilmiyorum. Sönmez'i de alabiliriz M O'ya, Sönmez. Ankara Gücü geçen yıl Süper Lig'deydi. Eren Derdi yok falan var burada. Badji var. Badji. Şey de buradaydı değil mi? Lobjanidze. Şu an Hatay'da oynuyor. Vallahi yine yaşlı adamlar var burada. Pinto vay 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 vay. yetmiş beş rating. Ben buradan yetmişlik Voka'yı alırım abi. M D O iyi gider. Voka bize iyi gider. Tuzla Spor. Tuzla Spor'a geldik. Tuzla Spor şeyde gündeme çıkmıştı. Bir ara Galatasaray'la maç yapmışlardı. Orada bir oyuncu kavga mı etmişti? Bir olay çıkmıştı. Tuzla'da bir şeyler olmuştu yani. Hatırlayan varsa yazabilir. Şimdi yedek kaleci alacağım ya. Filip Angeler gel. Ümraniye Spor. İşte tek alacağım yaşlı oyuncu Musa Sow olacak arkadaşlar. Şimdi bunu diyeceksiniz ki sen Fenerlisin diye aldın falan filan. Takım ayırıyorsun. Arkadaşlar sırf takım ayırmak değil. Buradaki en öne çıkan oyuncu Musa Sow'du. Ben burada kapağı Musa Sow'u koyarsam ilgi çekebilir. Bu yüzden Musa Sow'u almak istiyorum. Bir de yüzünü merak ediyorum. Musa Sow'u istiyorum ya. Seviyorum. Adamın belki hayranıyım. Adam Fenerbahçe'de oynarken çok seviyordum Sow'u abi. Yapacak bir şey yok. Sürekli bir de şey atıyordu ya. Rövaşata atıyordu paso. Aa bak burada Tomane var. Sese gelin Tomane'si var burada. Ee, şimdi çok santrfor aldık. Artık onu alamayız. Orta sahamız da var. Vallahi biz ne alsak bilmiyorum ya. Gui Serge Yamego olur mu? Onu alabiliriz. Onu alalım. Yasin Öztekin de var burada ama Yamego'yu alacağım. Bu arada Samsunspor son takımımızdı. Bütün tercihlerimizi, bütün seçimlerimizi yapmış olduk. Şimdi ben kadromuzu kurayım, hemen geleyim. Dostlar kendimizi Spor Toto birinci Lige yerleştirdik. Öyle yapalım dedik. Bolu Spor yerine Portland Timbers'ı getirdim. Bu takımı seçmemin nedeni logosunda T'ye benzer bir şey olması. Aslında o şey balta ama T'ye benziyor yani T F F falan diye bu takımı seçtim. Kadromuz ekranlarda. Bütün seçtiğimiz oyuncular burada arkadaşlar. Musa Sow Batuhan Kör'ü kesebilecek mi? Ya da Batuhan gelişip onun içinden mi geçecek bilmiyoruz. Bunun dışında solda Tete, sağda Bilalli, Burak İnce, Kozuj, Voka, Dursun, Özdemir. Stoper ikilimiz birazcık zayıf. Nizam'la e, burada Serge var. Kalecimiz de işte kaç yaşında? otuz iki yaşında Nordfeldt. Yani bence sıkıntı yaşayacağız. Buraya bildi kazanmak çok zor olacak. Kaç sezon simüle edeceğimizi ben de bilmiyorum. Ne zaman umudumuz biterse videoda orada bitmiş olacak. Haberiniz olsun. Lafı da çok uzatmaya gerek yok. İlk sezon zaten sadece Spor Toto birinci Lig'de mücadele ediyoruz. Böyle Avrupa'ya falan gitmiyoruz. Gitsek de hiçbir şey yapamayız. Sezon sonunda simüle edelim. Geldik sezon sonuna, bakalım takımımız neler yapmış. Oo, Spor Toto Süper Lig'de şampiyon oluyoruz. Daha doğrusu Spor Toto birinci Lig'de şampiyon oluyoruz. Ben beklemiyordum. Ben bunu beklemiyordum yani, bak onu söyleyeyim. Ben o kadar umutlu değildim. Neyse güzel. Güzel abicim. Tabi diğer şeylerde zaten yokuz. Olduğumuz tek organizasyonda şampiyonluğu aldık abicim. Takıma bakayım. Batuhan Kör yetmiş dört olmuş. İnce altmış yediye gelmiş. Bilalli çok artmış. Gelişim planı vermiştim ben yayında. Şöyle gol krallığında da Batuhan Kör ikinci olmuş. Asist krallığında Teteh ve Burak İnce var. Gol yenmeyen maçta da Nordfeldt var abicim. Nordfeldt üçüncü olmuş. Helal olsun. Sıkıntı yok. Yani şu anda bir umutlandım biliyor musun takımdan. Şu anda bana bir umut verdiler. Çünkü Batuhan Kör iki sezon sonra seksene gelir abi. Teteh var. Bak Teteh yetmişe gelmiş. on iki gol on asist. Bilal'le daha yirmi yaşında Kosovalı sekiz rating gelişmiş. Bak ona da sol kanat çalıştırıyordum. Devam edecek sol kanat çalışmaya. Sol kanat bug'ı yine videoları kurtarıyor abi. Burak İnce altı rating gelişmiş. İyi iyi güzel. Önümüzdeki sezonun başında gelişim planlarını videoda beraber verelim. Lafı da uzatmak istemiyorum. İkinci sezonumuza geçelim. Dostlar ikinci sezonumuzun başında dediğim gibi gelişim planlarını beraber vereceğiz. Bu arada Musa Sow'un da yüzü oyunda var. Onu da Fenerbahçelilere göstermiş olalım. Reytingi altmış beşe düşmüş. Abi Burak İnce'ye farklı bir şey vereceğim. Çünkü şutu falan gelişmiştir artık. Pasının da artması lazım. O yüzden ben burada oyun kurucu vereceğim bu sezon Burak'a. Önümüzdeki sezonda biraz fiziğini geliştirmek istiyorum. Altınordu Rebuild'de öyle yapmıştık. İyi gelişmişti. Bilalli'yi aynen bırakacağız. Sol kanat çalışsın. Batuhan Kör. Bakalım abicim bitiriciliği seksen ikiye gelmiş. Birazcık gezen santrfor verip şey yapabiliriz. Birazcık driblingi artsın istiyorum ya. Ya da fiziği artsın. Şöyle hedef oyuncu verelim. Bitiriciliği, fiziği falan artsın. Böyle devam etsin Batuhan. Guy Serge. Serge'e ne vereceğiz? Stoperlerimiz çok kötü. Defansif stoper verelim. Çaylak sol bek. Abicim hızını arttırsın Çaylak biraz. Dursun vardı. O da o da sol bek abi. Asıl sol bekimiz o zaten. Dursun'a da ters açık beki. Lan bir de buna sağ bek çalıştırsak ne olur? Kanat bug'ı gibi. Ha buna sağ bek çalıştır. Tamam. Kenny var santrfor. Kenny oynayamaz zaten. Gerisini çalıştırmıyoruz abi. Onlar kendi gelişir. Çok aşırı gençler yok zaten. Baksana otuz altı yaşında adamlar da geliyor. Bu sezon Süper Lig'deki ilk sezonumuz olacak arkadaşlar. Bakalım geldiğimiz sezon Süper Lig'de neler yapacağız. Hani böyle ilk geldiğimiz sezon şampiyon olabilecek miyiz? Merak ediyorum. Sezon sonunda simüle edelim. İkinci sezonumuzun sonundayız arkadaşlar. Hemen çıkıyoruz. Yedinci olmuşuz. Bence yedinci olmak bizim için güzel. Süper Lig'de ilk sezonumuzda yedincilik iyidir. Kupada abi nerede elenmişiz? Çeyrek finalde Antalyaspor bizi elemiş. Olabilir abi. Kadroma bir bakayım. Bilal yetmiş beş rating. Batuhan Kör yetmiş yedi. Teteh yetmiş üç. Ben bu takımdan ümitliyim abi. Vallahi ümitliyim. Süper Lig'de Batuhan Kör gol kralı oluyor. Asist kralında yokuz. Gol yenmeyen maçlarda Nordfeldt onuncu olmuş. Abi kalecimiz daha iyi olsaydı bu takım emin olun daha çok başarılı olurdu. Baktığımız zaman Batuhan Kör yirmi yedi gol iki asist. Bilalli on dört gol dört asist. Batuhan Kör üç gelişmiş. Bilalli dört gelişmiş. Kozuş dokuz gol dört asist. Teteh yedi gol dört asist. Burak beşe dört. Voka ve geri kalan oyuncular ekranlarda arkadaşlar. Finansal değerlere de baktığımız zaman en değerli oyuncumuz Batuhan Kör oluyor. Lafı da uzatmak istemiyorum. üçüncü sezonumuza geçiyoruz. Oğlum çocuğun gelişimi duruyor lan. yetmiş üçte kalacak. Hayır. Öyle olmaz. Ben senin neyine vereyim? Ben senin biraz fiziğini falan arttırayım. Merkezi orta saha verdim sana. Bilalli. Senin de şimdi gelişim planına geliyorum sana. Sana ne verebiliriz diye düşünüyorum.
Pasın çok düşük abi. Sen biraz artık pas çalışman lazım. Pas çalışman için de sana abicim açık oyun kurucu veriyorum. Biraz öyle çalış. Bence Batuhan'ın hala gol makinesi çalışması lazım arkadaşlar. Böyle iyi. Ee, bu Guy Yamego ne yapıyor? Guy Yamego'nun da gelişmesi lazım ki başarılı olalım. Ona artık dengeli vereceğim ben ya. Öbür türlü gelişecek gibi durmuyor. Dursun bayağı gelişti. Dursun'un ama artık bak gelişmesi azalmış biraz. Şöyle çalıştıralım. Ofansif açık beki verelim. Geri kalanına da zaten ellemiyoruz. Dilerim ki bu yıl Süper Lig'de şampiyonluk gelecek. Ben inanıyorum. Takımımız bunun için yeterli. Bence Süper Lig'de şampiyonluk bile bu video için bir başarı olmuş olur. Geçelim sezon sonuna. Üçüncü sezonumuzun sonundayız. Süper Lig'de şampiyonluk istiyoruz. Bu sefer beşinci olduk abi. Bu arada Galatasaray da hep benimle beraber şey oluyor yani. Niye böyle? Ya o da onlar da başarısız yani. İyi değiller. Allah Allah. Niye öyle oldu abi? Neyse. Zaten Şampiyonlar Ligi'nde falan yokuz. Takımımız gelişiyor mu? İyi, iyi, en azından gelişiyoruz. Stoperler biraz daha artarsa iyi olacak bizim için. Evet, burada Laborde diye bir adam Fener'den gol kralı. Batuhan Kör bu sefer olamıyor. Asist krallığında yokuz. Aa, varız. Kozuş dördüncü ama Bakasetas'la aynı yaptığı için üçüncü olmuş. Gollenmeyen maçta da abicim Nordfeldt ilk üçe girmiş. Seneye bence kesin şampiyon olacağız. yüzde yüz. Hadi koçlarım benim ya. Batuhan Kör on yediye üç. Bilalli on üçe beş. Tete ona iki. Kozuş sekize sekiz. Hadi ya. Biraz daha iyi olmamız lazım. Dördüncü sezonumuzun sonundayız arkadaşlar. Bakalım takımımız... İşte böyle. Olay budur. Bak Galatasaray da daha başarısızdı. Onlar da ikinci olmuş bizimle beraber. Beraber yükselmişiz yani. Beraber yürüdük biz bu yollarda, beraber ıslandık yağan yağmurda. Evet, güzel bir şarkının ardından devam ediyoruz. Seneye var ya seneye Avrupa'dayız, Şampiyonlar Ligi'ndeyiz. Bak Ziraat Türkiye Kupası'nda kazanıyoruz. Böylelikle Türkiye'deki iki kupayı da kazanmış olduk. Olay budur. Takıma bakıyorum. Kalecimiz düşmeye başlamış ama santrforumuz Batuhan Kör takımı taşıyor. Orta sahada da Burak İnce ile Voka çok iyi gözüküyorlar. Beklerimiz de çok iyi. Bir tek stoper ve kalecilerimiz kötü ya. Onun dışında var ya. Aha. Yani Avrupa Ligi'ni kazanabilirdik kalecimiz iyi olsaydı. En azından Süper Lig'de şampiyon olduk. Bu da bana yeter. Batuhan Kör gol kralı olmuş. Asist kralında Burak İnce. Gol yenmeyen maçta da Nordfeldt ikinci olmuş arkadaşlar. Ben birkaç sezon daha simüle edeceğim. Avrupa Kupası'nı kazanmayı kovalayacağız. Umarım kazanabiliriz. Görüyorsunuz Batuhan Kör yirmi üç gol beş asist. Bilalli on beş gol dört asist. Kozuluş on üç gol yedi asist. Burak İnce yirmi beş gole katkı. Çüş. on gol on beş asist. Hayvan gibi oynamış takım. Finansalda da şöyle şeyi göstermek istiyorum. Değerleri göstereceğim. Bak bak bak. Hepsinin değeri ekranlarda. Şimdi beşinci sezonumuzun sonuna geçelim arkadaşlar. Arkadaşlar chat dedi ki Avrupa'yı kazanacağız. Nordfeldt'in yaşını düşür dedi. Ben de otuz altı yaşında olan Nordfeldt'i yirmi üç yaşına düşürdüm. Bakalım ne olacak. Hani belki Avrupa'yı kazanmamıza yardım edebilir. Küçük bir araya hile gibi düşünebilirsiniz. Hile değil de ne bileyim chat istedi, ben de yaptım ya. Geçelim sezon sonuna.
Beşinci sezonumuzun sonundayız arkadaşlar. Süper Lig'de yine şampiyon oluyoruz. Artık bu tamam. Şampiyonlar Ligi'nde ne yaptık acaba, onu merak ediyorum. Abicim kere kupada yokuz, onu geç tamam. Türkiye Süper Kupası. Bunda da Galatasaray bizi yenmiş. O kadar beraber yürüdük dedim. Allah Allah. Avrupa'ya düşmüşüz Şampiyonlar Ligi'nden. Ve Avrupa Ligi'nde de abicim kime elendik biz? Real Sociedad gelmiş. Çok zor takım gelmiş en baştan. Bayağı zor takım gelmiş yani. Batuhan Kör seksen dokuz rating. Nordfeldt de artmış yaşını şey yaptığımız için. Takım yavaş yavaş iyi oluyor ha. Bak yemin ederim iki üç sezon sonra belki de Avrupa Ligi alabiliriz. Böyle devam ederse. Hayırlısı. Batuhan Kör yine gol kralı. Asist kralında Burak İnce. Gol yenmeyen maçta Nordfeldt birinci olmuş arkadaşlar. Baktığımız zaman Batuhan Kör otuz iki gole katkı. Tete abicim yirmi bir gole katkı sağlamış. Herkes çok iyi oynuyor ya. Takıma bak. Hiç ümidimiz yoktu ama yani şey oldum şu an, bir değişik oldum. İçime bir umut geldi. Geçelim, kaçıncı sezona geçiyoruz? altıncı sezona geçelim. altıncı sezonumuzun sonundayız. Çıkıyoruz arkadaşlar. Yine şampiyonuz. Artık Süper Lig'in sefiri olduk. Şampiyonlar Ligi'nde iyi bir şey yapmak istiyoruz. En azından gruplardan çıkalım. Bakın Türkiye Süper Kupası'nda kazandık. Şampiyonlar Ligi'nde gruplardan çıktık. Rakibimiz Barcelona olmuş. Bizi üç sıfır elemişler. Yapma. Ve ayrıca Şampiyonlar Ligi'nde City kazanmış. Olsun abi, sağlık olsun. Takımımız çok gelişti. Bir iki sezon daha simüle edeceğiz. Olmazsa bırakacağız artık. Çünkü stoperlerimiz her türlü gelişmiyor. Hani Keçelioğlu seksen rating olamaz. Dur bakalım, simülasyona devam edeceğiz. Gol kralında Batuhan Kör birinci, asist kralında Burak İnce birinci ve gol yemeyen maçlarda Nordfeldt birinci. Nordfeldt'in yaşını şey yaptık ya, o yüzden reytingi bayağı arttı. Bizim için iyi oldu o. Batuhan Kör otuz altı gol, üç asist, otuz dokuz verim. Çüş. Takıma bak abi. Geç yedinci sezonun sonuna gidelim. Arkadaşlar Milan'ı eledik. Ben burada durdururum takvimi. Vallahi Milan'ı eledik. Oha bak bu arada Eskişehirspor da Süper Lig'e çıkmış. Buradan sonrasını kendimiz şey yapalım ya. Beraber oynayalım hani maçları. Ulan yine Şampiyonlar Ligi alacağız ha sanki. Baba yani bu kadroyla Şampiyonlar Ligi kazanabilirsek harbiden ilginç olacak. Bakalım Salzburg'a karşı deplasmanda ne yapacağız? Karşı tarafta yani çok iyi bir takım değil. Bir tek kalecisi iyi, onu biliyorum. Hızlı simüle et dedik ve iki bir yeniyoruz deplasmanda. yediye yedi fırsat. Vallahi şeyle ikinci maçımız Salzburg'la. Bu arada biz bu Salzburg'a şeyde gitmiştik. Arden Papazyan oyuncu kariyeri yapmıştık Rebuild. O videoyu da izlemeyi unutmayın. Dün paylaşmıştım. O videoda işte bu takıma gitmiştik. Onları da eleyeceğiz şu an. Hayırlısı olsun. Lan oğlum maçı oynaya bastım. Dur arkadaşlar, siz de yanlışlıkla basarsanız rebuild yaparken şöyle yapacaksınız. Geleceksiniz, maç başlıyor ya. Maç başladıktan sonra bu nasıl Şampiyonlar Ligi lan? Sabah oynanıyor. Böyle Şampiyonlar Ligi mi olur oğlum? Bu ne la? Sabah Şampiyonlar Ligi maçı var abi. Hem de çeyrek final. Şuna bak. Aha dur bakayım, bir tane uzaktan yoklayayım. Olmadı. Neyse buradan geleceğiz. Sime geçti. Hatta sonca geç diyeceğiz ve sıfır sıfır kaldık abicim. Mevzu budur. Eledik Salzburg'u. Arkadaşlar o gün bugün Manchester City var karşımızda. Onları yenmek istiyoruz. Deplasmandayız. Bu maçı alırsak yüksek ihtimalle final oynayacağız. Hızlı simüle et dedim ve City'ye karşı Voka! Kozul ve Voka! Aa, santrfor olarak Werner almışlar. dörde dört fırsat. Aa! Oğlum bir şey diyeceğim. Şu Voka nasıl bu kadar artmış ya? otuz yaşında seksen sekize kadar gelmiş. Baksana bütün özellikleri yeşil Voka'nın. Voka çok iyi. Voka'yı çok tuttum. FIFA yirmide de potansiyelliydi zaten. Baba burada da coşturdu. Şimdi şu basın toplantısını yapıp bir gelelim. Bak şıklatacağım elimi. Basın toplantısı bitecek. Gördüğünüz gibi basın toplantısı bitti. Maçımıza giriyoruz. Manchester City ikinci maçta. Bakalım nasıl elenecek Manchester City. Gel buraya oğlum. bir bir kalıyoruz. Bye bye City. Oh bak bir de adamlardan daha kötü oynamışız. Burak. Yani Burak sen adamsın Burak İnce. Ratingin de çok gelişti. Finaldeyiz. Sana bir şey diyeyim mi? Yemin ederim finale kalmayı beklemiyordum. Yani bu kadar gelişmesini beklemiyordum oyuncuların. Finalde de şimdi Atletico'ya karşı oynayacağız. Çok zor maç. Süper Lig'de de herhalde yine şampiyon olduk değil mi? Baksana abi. Atletico'yla final oynayacağız. Umarım kazanırız. Sporto'da Süper Lig'de yine şampiyonuz. Burası sekmiyor artık. Takım çok yükseldi ya. Eskişehir bir başarılı oldu arkadaşlar bu sezon bu arada. S S'li kardeşlerime selam olsun. Süper Lig'e falan çıktılar. Baksana on beşinci bitirmişler. Yani alt liglerden Süper Lig'e gelmek de kolay değil öyle. Bak burada o penaltılarda yenilmişiz Süper Kupa'da. Neyse Şampiyonlar Ligi'nde finalde olduğumuzu biliyorsunuz. Hayatımın en garip rebuild videolarından biri oldu. Başarılı olmayı hiç beklemiyordum. Takımda dört beş tane yetmişlik adam varken, yetmişli reytingli adam varken Şampiyonlar Ligi'nde finale kaldık. Bence finali kazanmak zor olacak. Karşımızda önemli iyi bir takım var. Bizim takımımızın reytingleri çok iyi değil ama göreceğiz. Görüyorsunuz Tete asist kralı olmuş Şampiyonlar Ligi'nde. Batuhan Kör'ün de abicim kaç golü var? altı golü var. iki gol atarsak Batuhan Kör Şampiyonlar Ligi'nde gol kralı oluyor. Spor Toto Süper Lig'de zaten gol kralı Batuhan Kör. Asist kralında Kozul birinci. Gol yemeyen maçları Nordfeldt. Nordfeldt'in reytingini yükseltmeseydik babayı kazanırdık bu arada. Şöyle bir verimlere bakalım maçtan önce. Batuhan Kör falan hepsi coşturmuş. Finansal değerlerde de görüyorsunuz inanılmaz. Çok çok yüksek finansal değerler var. Musa Sow yedeklerde otuz altı rating. Belki de bu maçta oyuna girebilir. Göreceğiz. Lafı da daha fazla uzatmak istemiyorum arkadaşlar. Atletico Madrid'e karşı bu önemli maça çıkmak istiyorum. Santiago Bernabéu'da oynuyoruz. Haydi bakalım. Başarılar her T F F birinci Lig takımından bir oyuncu alma rebuild takımı. Kupa ekranlarda. Bakalım finalde takımımız ne yapacak? Felix var karşıda. O Felix'in içinden geçmek istiyorum. Çim birazcık kötü bu. Hangi stadyum? Santiago Bernabéu. Niye bu kadar kötü bir çiminiz var? Neyse. Aşağı bıraktım. Voka seksen sekiz rating. Voka rakiplerin üstüne gitti. Sağa bıraktık Bilal. Bilal diyeceğim ona. Normalde ismi Bilal'li ama ben ona Bilal diyeceğim. Orta alanda Voka. Şimdi Burak İnce kaptan verdi pasını soldan Dursun. Dursun sola bıraktı Tete. Burak İnce'yi oynadık. Burak İnce. Aa, nasıl bir kontrol o, ne yaptın? Aman Velasco. Velasco tehlikeli adam, içeride Felix var. Felix'e gol attırmam. Velasco helal olsun Vokan benim. Voka çok öne çıktı bu videoda ya. Sarı kart gördü bu arada orada biri.
Abi. Abi bu olmaz. Bu olmaz yani. Hadi yürü git ya. Kornerden gol yedik abi. Böyle bir saçmalık. Nasıl yükselemediniz, Matsima'ya vurdurdunuz onu. Püh, Allah kahretsin. Bundan bir önceki rebuild videosunda, hangi rebuild'ti o, bir dakika. Türk Gençler rebuild videosunda da yine finalde yenilmiştik. Yine böyle saçma sapan goller falan yiyorduk. Umarım bu videoda da yenilmeyiz. Bu arada nereye attın abi, ne yaptın? Al onu, al al al. Bastır artık. Bastır oğlum, bastır. Bastır, çok güzel geliyoruz. Çok güzel Batuhan Kör. Batuhan Kör bıraktı. Tekrardan Batuhan Kör'ün önüne doğru. Batuhan Kör! <coughs> Batuhan Kör. Bursa'nın çocuğu. Attı golü. Ligini temsil ediyor adam burada, ligini. Olay budur. Oh be. Yapıştırdık ama. Yapıştırdık ama olay budur. T F F birinci Lig takımımız golü buldu arkadaşlar. Görüyorsunuz burada Batuhan Kör'le güzel bir verkaç yaptırdık orada. Gelişine yapıştırdı Batuhan Kör. Sol ayak. doksan iki rating. Susun diyor Atletico'ya, susun. Aman kale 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 kale, tamam Nordfeldt. Adamsın, şimdi uzaklaştırdık. Güzel yere Batuhan Kör, indirir misin? İndiremedin. Bas abi orada, bastın alamadın. Bu arada arkadaşlar sağdan Bilal'i geliyor. Şimdi Bilal'i. Bilal'i bıraktık şöyle, bıraktı. Çok... Oh! Oh, hayır. Nasıl geçmez o pas? Hadi çok güzel paslaşmalar. Şimdi yine Batuhan Kör'ün önüne doğru. Batuhan Kör. Batuhan Kör bıraktı. Sola bırak.
El colegiado ha indicado
Oy! Yine inanılmaz bir verkaç. Yine T F F takımı. Geldi, iki yaptı burada. iki bir öne geçiyoruz. Batuhan Kör. Ben aslında onu düşünmemiştim ha. Soldan gelen adamı düşünmüştüm. İnanılmaz yani, baksana. Şurada Batuhan Kör verdi pasını. Tekrardan ona verdik. Harika bitirdik. Ben aslında diğer adamı düşünmüştüm. Vay be. Aman abi. Aman abi, nasıl yıkılabiliyorsun topu almaya çalışırken öyle ya. Aha. Voxa'ya bak. Vox'a gidiyor. Bir de ver oğlum. Oo hocam. Hocam öldürdü adamı ya. Yumruk attı kafasına. Bak orada adam isyan ediyor. Aman abi. Aman abi. Hmm. Hmm. Yamego'ya bak. Yamego'yu uzaklaştırdı ama adama gitti top. Van de Beek. Van de Beek. Hayır. Bomboş kale. Ya bomboş kale. Allah kahretsin, bir uzaklaştıramadık. Böyle bir şey yok ya. Şuna bak ya. Şuna bak abi. Bomboş orada. Nerede sağ bek? Nerede sağ bek kim? Özdemir neredesin koçum ya? Hadi güzel paslaşmalar yapmamız lazım. Bizim olayımız bu. Batuhan'ın önüne atamadı Bilal'i. Bilal'i şimdi giriyor. Alın abi, orada iki kişisiniz. Bastık aldık. Bilal'iye bırak. Batuhan Kör. Batuhan Kör Bilal'i veremedi pasını. Batuhan Kör tekrardan Bilal'in önüne doğru şimdi bırak. Hocam el var. Kunde el yaptı hocam. Tete çektin. Burak İnce.
Foncho Santos.
Burak İnce geriye doğru çıkardın.
Foncho Santos.
Sağ kanatta adamımız var. Harika pas.
Le esperan en la puerta tres del sector dos uno.
Sen de bekletmeden vur oğlum. Aa!
Repito.
Oynadı Batuhan Kör. Batuhan Kör orta alandan ilerleyecek. Burak İnce kaçıyordu. Şimdi Burak İnce'nin önüne doğru. Burak İnce. Burak. Burak ne yapacak? Burak arkadaşlarını gördü. Sağdan kaçan adamımız var. Vur koçum. Gol! Kozol!
Kozul attı, üç iki öne geçiyoruz. yirmi numarasıyla sahnede Kozul. Batuhan Kör de seviniyor orada. İnanılmaz araya paslar gördük. İnanılmaz paslaştık. Burada Burak İnce'nin verdiği pas. Bakın ardından çok güzel on dört numaramız bıraktı. doksana attı Kozul. Oğlum ben değişiklik yapmak istiyorum bu arada ya. Kozul gol attı ama çok yoruldu. Ben Batuhan Kör'ü şöyle şuraya doğru çekip abicim şuraya Musa Sow alacağım. Musa Sow alıyorum, tamam mı? Hadi bakalım hayırlısı. Gir abi. Aman abi son dakikada gol yemeyelim aman. Aman. Ben de hocam. Hocam ben de şimdi Musa Sow aldı derken T F F birinci Lig'deki her takımdan bir oyuncu alma rebuild takımımız Şampiyonlar Ligi'ni kazanıyor. Yani o kadar beklemiyordum ki bunu. Bana da çok büyük şok oldu bunu kazanmak. Hiç beklemiyordum çünkü. Hayırlısı ya. Bu arada arkadaşlar FIFA yirmi ikinin de çıkmasına çok az kalmış. Ee, onu da oynayacağız. Belki önceden gelir bize, bilmiyorum. Ee, güzel videolar çıkacak yeni sezonda da. Abone olmayı kesinlikle unutmayın. Yakında odamı da bir yeniliyorum. Yeni sezonda yeni odamla gireceğim FIFA yirmi ikide. Onun da bir vlogu gelecek. Oda yenileme videosu. Harika şeyler yapmaya çalışacağız arkadaşlar. Twitch canlı yayınlarımıza gelmeyi unutmayın. Hem FIFA oynuyoruz hem de arada başka oyunlar oynuyoruz. Mesela şu sıralar Valorant'a sardım. Gelin izleyin abi. Takımımız kupayı kaldırmaya geliyor. İspanya'da Atletico Madrid'e çaktık. Ha işte Burak İnce ve arkadaşlar takımımız şampiyon. Bu dakikaya kadar yayında ve videoda yanımda olan herkese çok teşekkür ediyorum. Instagram hesabımı takip ederseniz beni çok mutlu etmiş olursunuz. Sonraki videolarda görüşünceye dek kendinize iyi bakın. Hoşçakalın Arden Papazyan ailesi.